Aslında Kadir Beyciğim ben formuma çok dikkat ediyorum.
Dikkat değil Berrin Hanım. Dikkat.
Dikkat, dikkat ediyorum. Bu nedenle de çok az yemeye çalışıyorum.
Zaten belli oluyor efendim.
Kusura bakma Kadir Bey amcacığım. Arkada biri var. Ay pardon, kediymiş. Ben onu bahçede böyle garip bir hayvan olarak. O kimdi ya? Yani bir şey gördüm de. Yani kusura bakmayın, ben böyle pijamayla falan geldim. Yani ben bunu daha e, kreatif olarak yani böyle daha doğal, daha mistik olması için yaptım. Yani özür dilerim pijamayla evinize geldiğim için. Damadınız Gökhan, kızınız Seval gibi böyle sahtekarca süslenip püslenip çıkmaları falan çok... Yani hadi gidelim Ermanlara falan. Yani o, o, o yahandiler var ya, bana çok gelmeyen bir şey yani. Bana çok sahtekar geliyor. Yani bence böylesi daha samimi, daha humanistçe bir yaklaşım bu.
Evet bence de Sevalcığım, böyle bir çabaya hiç gerek yoktu. Zaten ne kadar çabalarsan çabala hiçbir yere varamayacaksın.
Ama Gökhan, Gökhan'a ne giyse yakışıyor. Sen serbestsin Gökhan. İstediğini giy.
Çok, çok mersi.
<laughs> Böyle bıyığın üstünde iz oluyor, onu çok sevmiyorum yani. Bir de <laughs> biliyorsunuz o çok tatsız duruyor. Abiyeciğim salatayı uzatabilir misin hayatım?
Tabii Erman'cığım.
Canımsın. Teşekkür ederim bir tanem.
Ben teşekkür ederim asıl hayatımın manası. Salatanın suyuna banmak için ekmek ister misin aşkım?
Yok sağ ol, almayayım Barbie'm. Hamur kullanmıyorum biliyorsun Barbie'm.
Ay bana Barbie mi dedin Erman? Benim beyim hayatta ağzına hamur sürmez.
Eskiden kullanıyordum ama şimdi bıraktım. E kafa büyüdü tabii zamanla.
Erman'cığım baksana ne katladım.
O ne? Öküz mü?
Hayır Erman, ördek.
Ha evet, ördeğe benziyor. Çok özür dilerim. Ördeğe benziyor tabii. Kafayı böyle oval görünce... <laughs> Çok güzel olmuş. Çok zarifsin. Çok incesin. Çok güzelsin.
Canım benim.
Sen de benim canımsın. Seni çok seviyorum.
Balım.
Bebeğim.
Ya, ya, ya Gökhan'cığım bu kuzuların bu akşam nesi var böyle? Ya neden, neden hiç iğrenç değiller?
Hiç bilmiyorum bir tanem. Hiç bilmiyorum.
Erman yapma çocukların önünde.
Hayatım ne yapayım? Çok seviyorum seni. Dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum Ceylan gözlüm.
Yavrum bir tane. Yeter, ben doydum. Afiyet olsun sevgili ailem. Kadir Bey bu yaştan sonra eritmek de çok zor. Eritemiyoruz yani. Hadi gülüm şipşak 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 yandan yandan. Haydi nay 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 nay. Haydi.
Hay hay hay, hani gitti gitti, handiri bindi bindi, İsmet Mehmet Ahmet gitti, kastım mattin kome, handiri kontiri pintiri kayak, hastome kantiri pit, ron didi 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 rantiri rakka, hapontiri king, son kutu kantiri vikiri koko, Michael, olmaz Michael bende de yok. Michael kontiri bantiri king, Basenler, esenler, güngörenler, Hasaki, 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 yadırıp aldım Hasaki.
Ya babacığım görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz hali?
Görmez miyim kızım, görmez miyim?
Ama ne Allah.
Arda kuzu, Melodi kuzu, yarcanım. Lütfen tabaklarınızda bir bukle bile bir şey kalsın istemiyorum. Arkanızdan anırırlar sonra.
Affedersin anneciğim.
Sevalcim, Gökhancım ama her şeyleriniz duruyor. Hiç insani bir davranış değil bu. Antarktika'da yüz milyonlarca insan açlıktan kırılırken sizin burada har vurup Erman savurmanız hiç hoş bir davranış değil. Yani Erman abiniz çok tutumludur, müsriflikten nefret eder.
Evet, müsrif olanları öldürürüm. Derdim ben, derdim ben.
İşte sizin böyle müsrif olmanız gerçekten çok çağ dışı. Kusura bakmayın ama sizi hiç yakıştıramadım doğrusu.
Yalnız e, Abiye Hanımcığım o söylediğiniz kıta Antarktika değil, Afrika.
Seval! Abiye Hanım çok haklı kızım. Bak o tabaklar bitecek. Hiçbir şey kalmayacak. Damat sen de hadi. Ye ye ye.
Oldum ben de, kıldım oldum haydan, kıldım oldum haydan. En güzelim en, en, Kadir, Kadir gel, gel, Kadir, Kadir gel, gel. Kadir kadir hop,
Anne!
Bir dakika, bir dakika kimse rahatsız olmasın, ben bakarım.
Haberler kaçtı mı?
Yok. Daha başlamadı enişte haberler. Gel.
Hele gidi gottik.
Ne, ne nasıl?
Atım Arap, tır benim aman aman. Aya bak, aman vilayetim, Ankara koçum. Al sana fındık fıstık, dır benim vay vay. Aman ella, kaynını kaynını kandili kandin. Hadi gülüm şipşak şipşak şipşak, yandan geldim, tırdım aldım. Lay dedim aldım, kalabalab aldım. Hoy hoy tay dedi bir, hay dedi bir. Çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Ay, ben hayatımda düğünümden beri bu kadar mutlu olmadım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.